Sonuçları hakkında çok iyi şeyler düşünmüyoruz. Maalesef ülke tek partili bir düzeninden koalisyonlu bir düzene doğru gidiyor. Koalisyonlarda olmazsa biliyorsunuz arkadaşlar erken seçim söz konusu. Bu da Türkiye'yi ciddi bir istikrarsızlığa, ciddi bir krize sokacağı kesin. Şu anda zaten sizler de geziyorsunuz. Bütün insanlarda bir kaygı var yüzlerinde, bir korku var. Bir an önce bunların çözülmesi lazım. Yani iktidar koalisyon mu olacak artık, seçime mi gidecek? Bunların hızlı bir şekilde belirlenmesi lazım.
Sizce hangisi olsa daha iyi olur? Erken seçime mi gidilsin yoksa koalisyon mu kurulsun?
Vallahi sonuç itibarıyla koalisyon da olabilir. Eğer düzgün çalışan, bu memlekete hizmet eden, yani eğer koalisyonda bir sıkıntı olmayacaksa olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Yeter ki düzgün çalışsın koalisyon. Ama erken seçimde gerekiyorsa sonuçta sandıkta çözülecektir. Bu iş tekrar demokrasinin bir gereği sandığa gidilir yani. Bunların hiçbiri birbiriyle koalisyon yapamaz arkadaşlar. Hiçbiri birbiriyle bir uyuşamaz. O yüzden hiçbir tarafından da olmuyorum. Zaten yakında da tüm Türk halkı bunu görecektir. Ama tabii de şöyle bir olgu var. Milletin önünde kavga ediyorlar. Arka planda farklı işler yapıyorlar. O da değişik bir şey. Göreceğiz yani. Seyredeceğiz.